Sevgili seyirciler merhaba. Bugün sizlere İzmir'in çok güzel bir yerinden sesleniyoruz. Neredeyiz? İzmir'deyiz. İzmir'in meşhur Basmane Meydanı'ndayız. Basmane'deyiz. Hemen şurada görüyorsunuz Uluslararası İzmir Fuarı'nın ana giriş kapısı var. Evet, gerçekten hareketli güzel bir yer. Ben çok severim burasını. Basmane'yi. Çünkü burada aynı zamanda Yeni Gün Gazetesi, Yeni Gün Televizyonu binamız da burada. Görüyorsunuz.
Bugün burada bir program çekeceğiz. Programımızın konusu ne derseniz, İzmir'e çok güzel bir sirk geliyor. Sirk herkes seviyor biliyorsunuz. 7'den 70'e herkesin eğlenerek izlediği bir gösteri türü. Ve önümüzdeki pazar günü Uluslararası Maximum Sirk'i İzmir'de seyircisiyle buluşacak sevgili seyirciler. Nerede bu? Halkapınar Kapalı Spor Salonu'nda, arenada. Biz şimdi merak ettik, tamam sirk dedik ama sirkte neler var? İzleyiciler neler izleyecekler? Bunları bizzat sirk yetkililerinden, sirk artistlerinden öğrenmek için onlarla bir röportaj randevusu talep ettik. Onlar da kabul ettiler. Bizi bekliyorlar. Onlarla bir çay içeceğiz ve bakalım sirkte neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada pazar günü Halkapınar Arena'daki o muazzam sirk gösterisinin sunucusu da ben olacağım, Saim Yılmaz. Efendim buyurun. Evet sevgili seyirciler, biraz sonra sirk yetkilileriyle bir röportaj yapacağız. Görüyorsunuz hemen kaldıkları Bener Oteli'nin önüne de afişlerini koymuşlar. Maximum Sirk'i. Uluslararası bir güzel bir sirk bu. Dünya çapında gösterisiyle Maximum Sirk'i İzmir'e geliyormuş pazar günü. Ne zaman? 23 Kasım 2014 Pazar günü Halkapınar Arena Kapalı Spor Salonu'nda sevgili seyirciler. Ve pazar günü 1, 2, 3, 4. 4 tane gösteri var sevgili seyirciler. 11'de başlıyor. 11, 13.30, 16 ve 19'da gösteriler gerçekleşecek. Bir insan nasıl olur da bir gorile dönüşür? Burada bu sorunun cevabını alacağız.
Bir de şöyle demişler, çok iddialı sirk çalışanları, bu gösteriyi yaşamınız boyunca unutamayacaksınız diyor. Zambora. Ben de çok merak ediyorum nasıl bir gösteri bu. Palyaçolarla efendim çok güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Çocuklarımızı getirelim, ailemizle hep birlikte pazar günü orada olalım. Bir de sürprizim var, biraz önce de söylemiştim. O günün program sunucusu ben Saim Yılmaz. Evet, gidelim bakalım şimdi arkadaşlar. Aa, geliyorlar galiba, geliyorlar. Buyurun, buyurun. Buyurun. Efendim sirk yetkilileri bizi kapıda karşıladılar. Merhaba. Merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, ne demek. Ben artık Türkiye'de bu konudaki en eskilerden birisiyim. Ve sirk aleminde Türkiye'de bu işi en eski olarak yapanım. Bütün sirklerde benim çalışmam vardı.
Sizin bütün programlarınızı hemen hemen izledim. Evet. Birçok televizyon kanallarında da çok başarılı gösteriler yaptınız. Evet. Bu hafta da İzmir'desiniz.
İzmir'deyiz, evet.
İzmirliler için çok büyük bir şans.
Evet.
Efendim size döneceğim. Sizi tanıyalım.
Merhaba Sayın Bey, Tanju Uzel, Şaman Show.
Şaman Bey, evet, benim Face'ten arkadaşım sevgili seyirciler. Ben onun gösterisini hiç izlememiştim. İlk defa bu programda hem sunacağım kendisini hem de izleyeceğim.
Çok muhteşem bir gösterisi var ve ben onu zaten takdim ederken bütün söylediklerimi bütün kalbimden inanarak söylüyorum. Herkes bayılacak gösterisi.
Ondan eminim zaten. Siz artistlerinizi çok eleyerek seçiyorsunuz. Uluslararası düzeyde artistlerle programlar yapıyorsunuz. Bir kez daha takdire şayan diyorum çalışmalarınız. Hemen afişle ilgili bana bir bilgi verir misiniz? Maximum Sirkİ ile ilgili. Şöyle alayım. Buyurun siz de. Her ne kadar ben biraz açıklama yaptıysam da sevgili seyircilerimiz yine de merak edeceklerdir. Evet Sunday Bey.
Şimdi çocuklar robotumuza bayılacaklar. Muhteşem.
Robot mu var? Oo, ben de bizim küçük çocuğu getirmem lazım.
Yine Zambora muhteşem bir gösteri. Şurada beni görüyorsunuz.
Evet,
Kafası kopan adam.
Türkiye'de ilk kafasını koparan adam sizsiniz.
Evet, aynen.
Kafasını koparan adam İzmir'de. <laughs>
Aynen. Dans grubumuz var. Akrobasi ve dans yapıyorlar. İşte yılan gösterimiz var. Size bir sürprizim var. Gelir misiniz benimle?
Gelirim, nereye gideceğiz?
Hemen şuraya gideceğiz.
Gelelim, tamam.
Gelin lütfen.
Bu gösteride dinozor var öyle mi?
Evet, Amerika'dan geldi.
Çocuklar bayılacak. Evet.
Muhteşem bir gösterisi var. Çocuklar bayılacaklar ve hayatlarında hiç göremeyecekleri bir olay yaşayacaklar. Bir dinozoru seyredecek.
Türkiye'de harikulade, harikulade.
Onlarla konuşan, onlarla gidip şakalaşan.
Öyle mi?
Tabii bir araba boyunda bir dinozorumuz var. Şu anda dinlencede yem yiyor.
Tatil yapıyor. <laughs>
Hatta o kadar büyük ki kuyruğu bile dışarıda şu anda.
Kuyruğu dışarıda kalıyor ama zararsız, öyle kuyruk atmıyor, merak etmeyin.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Peki, ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Çok heyecanlıyım. 7'den 70 herkese hitap eden bir program herhalde.
Evet, aynen öyle.
Peki o zaman biraz daha detaylarını konuşmak üzere bir çay içelim beraber.
Buyurun, biz sizi davet ediyoruz.
Buyurun. Tamam. Sevgili seyirciler, şu anda sirk yetkililerinin olduğu Basmane'de çok güzel bir oteldeyiz. Bener Oteli'ndeyiz. Burada konuklar kendileri. Onlarla biraz daha detaylı bir sohbet yapacağız. Tekrar merhaba Sunday Bey.
Merhaba Saim Bey.
Sizi İzmir'de görmekten çok mutluyuz. Hoş geldiniz.
Saim Bey benim çok eski arkadaşım ve dostumdur, can dostumdur.
Çok teşekkür ederim.
Yıllar sonra tekrar böyle bir ortamda birlikte olmaktan inanın çok büyük mutluluk duyuyorum.
Ben de çok mutluyum. Sunday Bey, sirkin yetkilisi mi diyelim?
Sanat yönetmeniyim, öyle söyleyeyim.
Evet, sirkin genel sanat yönetmeni. Evet, tabii sirkte görev alan birçok arkadaşımız yok şu anda. Onlar dinleniyorlar. Pazar gününe kadar güzelce dinlenecekler ve çok güzel, muhteşem gösteriler sergileyecekler. 7'den 70'e hepimiz orada olalım. Bir de artı ben orada sunucuyum. Hepinizi beklerim tabii 7'den 70'e. <laughs> Evet, konuklarımızdan Face'ten arkadaşım var benim. Biraz önce de tanıştık. Bir kez daha tanıştırmak istiyorum. Kendisi çok değerli bir dans hocası. Çok değerli koreograflara, koreografilere imza atan çok değerli bir üstadımız sevgili Şaman hocamız. Nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim Saim Bey, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de İzmir'e hoş geldiniz. Ne düşünüyorsunuz İzmir'le ilgili?
Ben şöyle bir sürpriz yapayım Saim Bey. Siz beni Face'ten tanıyorsunuz ama ben yaklaşık 10 seneden beri İzmir'imde yokum. Ben İzmirliyim.
Biliyorum İzmir'de olduğunuzu. Antalya'da filandınız galiba siz bir ara.
Şu anda Antalya'da otellerde çalışıyorum. Şov yapıyorum Antalya'daki otellerde. Ama uzun yıllar sonra tekrar İzmir'de şov yapmak İfade edemem. Benim için çok gurur verici bir şey. Çok mutluyum şu anda. Tekrar İzmir'imin halkıyla buluşmak, tekrar onlara şov yapmak çok gurur verici benim için.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Yalçın, Sultan Ajans ve Show Vizyon Prodüksiyon'un sahibiyim. Sunday Bey ile İzmir'e destek için buradayız. Aynı zamanda Maximum Sirki'nin organizasyon işlerinde koordinasyonu sağlıyorum. Hemen hemen o İzmir'de 10 bölgede, 10 ilçede reklam ve tanıtım hizmetlerini yerine getirdik. Büyük bir katılım olmasını ümit ediyorum.
İzmir sirk gösterilerini çok sever. İzmir insanı, İzmir halkı kültüre, sanata gerçekten destek veren bir halktır. O nedenle bütün İzmir halkını önümüzdeki pazar günü arenaya çağırıyoruz. Arena nerede?
Kapalı spor salonu Halkapınar'da, stadyumun yanında. Çok güzel bir salon, ben gittim gördüm. Bugüne kadar tabii herkes birçok sirk seyretmiştir tabii. Ama evet.
Sizinki çok farklı. Gerçekten çok farklı. Yani çok çok güzel gösteriler var. Ben bir iki kez seyrettim. Menemen'de seyrettim, Çiğli'de seyrettim eski yıllarda. Şimdi tabii katlanarak daha da güzel gösteriler olduğundan kesinlikle şüphem yok. Bu arada orada bir hanımefendi var. Ben onu tanımak istiyorum. Ondan size tekrar döneceğim. Sizi tanıyalım lütfen.
Benim ismim Sultan. Sunday Bey'e destek amaçlı buradayız.
Siz
<laughs> Aa, dinozorumuz var bizim.
göreviniz ne? Dinozorun bakımını mı yapıyorsunuz?
Evet, dinozorun bakımını yapıyorum.
Dinozor eğitimi.
<laughs> Dinozor eğitmeniyim, evet.
Oo, harikulade.
<laughs> Evet.
Peki nasıl gidiyor dinozor eğitimleri? Güzel mi? Kolay mı?
Çok zor, biraz hani onu eğitmek çok zor. Çok agresif, çok huysuz.
Çocuklarla nasıl konuşuyor? Çocukları seviyor. Çocukları görünce bayılıyor.
Çocukları çok seviyor. Bayılıyor. <laughs> Dediği gibi Sunday Bey'in de.
Harika. Heyecanlısınız.
Çok. Bu program için çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet Sunday Bey, programda neler var?
Program şöyle söyleyeyim. Bugüne kadar herkesin izlediği sirk konseptinin dışında bir animasyon sirki izleyecekler. Mesela dinozorumuz Amerika'dan geldi.
Ve Türkiye'de ilk galiba, değil mi? İlk dinozoru siz getirdiniz. Zaten ilkleri siz getiriyorsunuz. Kafası kesilen adam da sizsiniz. Kendi kendinin kafasını kesen kişisiniz. Evet.
<laughs> Ne yapayım ben sanata artık
Ve siz yıllar önce Zambora'yı getirdiniz Türkiye'ye.
evet en eskilerindenim ve dediğiniz gibi Türkiye'de sirk olgusunun geç kalınmış bir hareket olduğunu farkındayım. Ve tüm sirkler benim emeğimle kuruluyor.
Ve şu anda taklit demeyelim, ben herkes takip edenler var.
Sizi taklit edenler var.
Ve herkesin çıtasını yükseltmesini, Türkiye'de sirk, Türk sirklerinin yakın gelecekte Amerika'ya bir Türk sirki niye gitmesin, niye gösteriler yapmasın?
Niye İtalya'ya gitmesin?
Bunu... Evet, evet.
Rusya'ya gitmesin? Biz de artık o seviyeye sirk olarak çıktık diyoruz. Yani çıkıyoruz.
Evet, yıldızlar görecek.
Göreceğiz hep birlikte.
Çocuklar bayılacaklar gösterimize.
Evet. Peki çocukların o alkışları, tezahüratlar karşısında sizler ne hissediyorsunuz?
Vallahi bunu anlatmak çok zor. Yani o her şeye değer, biliyor musunuz? Ve o gösteriyi tümüyle, herkesin katkısıyla, emeğiyle ve güzelliğiyle sunmak, her şey bir kenara.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada ben size gazetemizden bir tane hediye etmek istiyorum. Tabii arkadaşlarımıza da vereceğim. Yeni Gün Gazetesi Ege bölgesinde bütün bayilerde dağıtılan, satılan ve çok okunan bir gazete. Ona bağlı internet televizyonumuz Yeni Gün TV'de süratle programlarını zirveye doğru çıkarmakta. Yeni Gün TV hem internette izlenmekte hem de uyduda TV bu da izlenmekte.
Evet.
Gazetemiz de çok güzeldir. Bütün arkadaşlara gazetelerimizden vereceğiz. Okuyunuz. Siz de bizim reklamımızı yapınız.
Bizim reklamımız da sizde çıkacak bildiğim kadarıyla.
Tabii şimdi biraz sonra gidiyoruz zaten. Cumartesi gün bir reklam çıkaracağız tabii.
Evet, tamam.
Bu arada sevgili seyirciler, Bener Oteli'nde çok güzel çay ikramı başladı. Otel yetkililerine de ben buradan teşekkür ediyorum. Lezzeti. Buyurun lütfen, buyurun, buyurun. Hayır, Şaman hocam. Evet, meyveler getirmişler. Çok güzel bir ev sahipliği yaptı. Bener Otel'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, sizler bir şeyler söylemek ister misiniz sirkle ilgili ya da ne söylemek istersiniz? Mikrofonu bir...
Ne söyleyebilirim ki? <laughs> Yani sirkimiz Maximum Sirkİ.
Kaç kişisiniz?
Çok güzel. Gelmelerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani bu gösteriden çok memnun kalacaklarına.
Kalabalık bir ekipsiniz.
Çok kalabalık bir ekibiz.
Bütün oteli doldurmuşsunuz galiba.
Evet, evet. Bütün oteli <laughs> kiraladık.
Peki.
Böyle.
Ben de son olarak şeyler söylemek isterim.
Yaklaştırın mikrofonu.
İzmir'de aşağı yukarı hedefimiz 500 bin öğrenciye promosyon olarak ulaşmayı hedefledik.
Öyle mi?
Evet, 0-8 yaş çocuklarımıza ücretsiz kuponlarımız dağıtıldı. Bunun yanında da üst sınıflara da indirim kuponu olarak bir çalışmamız oldu. Ben bunu çocukların ve velilerin sosyal bir proje olmasını ümit ederek görmelerini, algılamalarını istiyorum. Aynı zamanda anne ve babalarını pazar günü çocuklarla buluşturmayı, onlarla o günü doya doya yaşamalarını arzuluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Olmaları gerekiyor. Evet sevgili seyirciler, 0-8 yaş arası çocuklarımız sirki ücretsiz olarak izleyebilecekler. Daha büyük yaştaki çocuklarımız da indirimli izleyecekler. Evet, güzel, muhteşem bir şey bu. Aynı zamanda sosyal bir proje.
Evet.
Sizleri tebrik ediyorum.
Misyonumuz Sayın Bey.
Siz her şeyi sanat için yapan bir kişisiniz bir defa. Yani sanat, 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 sanat. Her şeyi dört dörtlük yapan. Yıllar önce Türkiye'ye Zambora diye bir gösteriyi ilk kez Almanya'dan buraya getirip adapte eden sizsiniz. Evet. O Zambora'dan bahseder misiniz hocam biraz?
Ne günlerdi o günler. Az evvel bir arkadaşım şuradan geçiyordu. Şaman'la. Bizi tanıdı zaten, birbirimizi görünce tanıdık. Bilmiyorum ama 40 seneyi geçti. Bana anlatıyor. Ben diyor hayatımda gördüğüm en iyi gösteriydi. Bunu yaşatıp bu oyunu hala yapıyorsanız seni tebrik ediyorum. Ve güzel de bir anı anlattı. O sürpriz olsun.
Ben de bir anı anlatacağım.
Pekala. <laughs>
Edremit'te sevgili seyirciler, Sunday Bey Zambora gösterisi yapıyor. Öyle etkilenmiş ki en ön sırada oturan iki tane zabıta var. Zabıta görevlisi Zambora çıkınca, böyle demirler, zincirler çıkınca korktu, kaçtı adamlar. İki tane zabıta, çok iyi hatırlıyorum, kaçtı. Hala hatırlarım. Hatırlar mısın?
Evet.
Şok geçirdiler yani o programı görünce, ama sonra tabii tekrar tekrar gelerek izlediler. Çok beğendiler, takdir ettiler. Güzel anılardı. Sevgili seyirciler, Pazar günü Halkapınar'da 7'den 70'e hepimiz buluşuyoruz. Güzel, muhteşem bir sirk izliyoruz. Maksimum sirkini izliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Pazara görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.